Aşkım çok mu strese girdin? Bir şey yok bebeğim. Gel bir bakalım Totoş'um. Hadi gel bir bakalım. Dur anneciğim. Dur bebek. Dur dur. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Aferin. Aferin. Tamam. Gayet. Çocuktan yakalı alabiliriz artık.
Aha, ben de o yüzden. Üç gün sonra takıldı. İlkin takılmamışmış. Şey bu baktık çok yalıyor. Biz de evde duramıyoruz. İltihaplar oradan başladı. Biz şey hoca taktı.
Normalde erkek kedilere takmıyoruz biz ama.
Edip Hoca. Bu biraz bizim oğlanımız şey Herkül cinsi ya.
Yaramazlık evet.
Ha.
Ay bismillah. Zaten canını çıkarmış yakalandı.
Ee,
Ah bitti. Bitti çocuğum gel.
hı. Hı. Geçmiş olsun. Yalısı da artık önemli değil. Değil mi?
Biraz yalayacak üstünde ila şeyler, spreyler falan sıkmıştık ya.
Ha.
O normal.
Hı. Tamamdır.
Okey.
Hocam şunu da vereyim size.
Çıtır Hanım gelsin bakalım.
Bakalım çıtıralım. Hemen ben.
Çıtır. Mahvetmişsin kız. Bu ne böyle? Ha? Bu ne pasaklılık? Bu ne? Ne yaptın sen buralara?
Hocam de bu sarı bana neler yapıyor de bulduğu dakika bir şeyle yapmaya çalışıyor.
Nerelere girdi böyle kirletmiş şeyini?
Yere süre süre.
Dur bir bakayım anneciğim dikişlerine gel. Gır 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 gır. Hemen gırlamaya başlar gel ben.
Taracığını.
Dur bakalım. Ne haber?
Seni, seni çok seviyor. Gerçi bu sevilmeyi çok seviyor da seni, seni çok seviyor.
Ben de onu seviyorum ya. Karşılıklı değil mi kızım? Gel bir bakabilir miyim pireli ya? Çocuk dur anneciğim. Aynur. Kız. Güzellik. Güzel oldun artık. Ağrılarından kurtuldun değil mi? Hı? Güzel oldun böyle ağrılarından kurtuldun.
Şura zamanla geçer değil mi? Şura.
Neresi?
Şurada bir şey çıkıntı gibi bir şey.
Çıkıntılar kalabiliyor bunlar da. Tüyler uzayacak ya hiç göze gelmeyecek.
İşte hani tarayayken tara.
Ee, küçük makas yukarıdan getirip verir misin? Orada değil mi? Ha, yukarıdaydı.
Hı.
Ne gır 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 gır. Ha? Böyle kirlenmelerine izin vermeyin olur mu bundan sonra? Allah'tan enfeksiyon kapmamış ama görüyor musunuz? Hep dışkılar falan bulaşmış.
Gır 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 gır. Hani göbek? Hiç göbeğini sevdim. Hani göbek? Göbek nerede? Çitir. Buna diş paraziti yapmış mıydınız?
Ee, şey, şeyden işte organik şeyden yapmıştık.
Ha, buna güzel bir diş paraziti yaptırın ya.
Tekrardan mı?
Daha yeni ameliyat oldu. Piresi çok fazla, bağışıklığı düşer.
Tamam.
O bitkisel değil de daha etkili bir şey kullanın.
Bir dakika videoyu. Salya akmak iyi bir şey mi?
Mutluluktan kendinden geçiyor.
<laughs> Tabii.
<laughs> Gel çıtır.
Kızım şap mı oldun sen inekli gibi?
Ha? Çıtır. Bu ne ağzından salya akıyor sıpa? Ha? Çıtır. Oğlum daha bir şey yok. Strese girme.
O sen eve gidince bir saat...
Şimdi yine hemen ağzını açmaya başladı. Tamam bir şey yok. Gergin dışarı çıkıyor mu bu?
Kim?
Sarı.
O ilk şey iki üç gün böyle açıverdik şey evi, evi çinletti komşular kızıyor diye.
Ha, bağırıyordu.
Şey, yıkıyordu ortalığı altı buçuğa doğru.
Baksana hep salya. Bu ne? Bu salyaları ne?
Dur şimdi.
At. Biraz yardım isteyeceğim sizden de. Şu bacağı mesela tutun.
Aynur Hanımcığım. Heh. Maşallah en güzel bunun göbeği kaynadı. Bu çok zıplamadı ya.
Hı hı. Şey de güzel kaynadı ya.
Çıtır. Bıcırınki biraz kabardıydı. Bunun maşallah. Bunda da. Bu zıp, zıplamadı.
O dikişler normal. Altta biraz bazen kayması.
Bıcırı şeye götüreceğim gençlik. Aman karma aşıya da. Hani konuşmuştuk da şey ölmezsem haftaya da bıraktır. Bir o olsun o olsun karma.
Hmm. Şunlar birazcık daha kalsın ya. Şu üstleri alayım da alttakiler birazcık daha kalsın.
Ha, kaynamamış mı?
Hı, bir tık daha kalsın. Ne olur ne olmaz risk atmayalım.
<coughs> Allah. Şorulduya bak bak arabanın şeyi motoru gibi.
Hmm, hiç susmuyor he.
<laughs>
Hiç susmuyor hiç. Çok mu seviyorsun sen bizim piyanonu?
Kesiyor kesiyor var hepsinde.
Hı.
O organik olandan tekrar yapsam dokunur mu üst üste?
Yok, etkilemiyor işte.
Etkilemiyor işte. Evet.
Yani güzel bir şey kullanalım ki zaten dediğim gibi büyük bir ameliyattan çıktı çocuk. Ya bir de pirelerle uğraşmasın. Kır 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 kır. Hiç yorulmuyor musun sen? Ha, gırlamaktan hiç yorulmuyor musun?
Yatıyor şimdi gece bundan yatıyor ameliyat olalı. Bu bıcırık.
Hı hı.
Bıcırık da bunu şey yani canı sıkılmasın diye yanında duruyor. Anne de kafeste yavru açıktı zaten.
Hı hı. Ha şey nasıl oldu? Siyah beyaz bir hırıltı var demişti şey.
Prenses dediğim şey bıcırık şey aman bir sürü
Prenses.
hıcıl hıcıl ediyor da iki üç günde o yavru kedilere veriyorum şeyden bir milim şurup veriyorum azaldı.
Ha. Hı, hangisi?
Hmm, yavrulara klonu klonu ha klimaks değil, klavunat şeyden yoktu öbür yazdığından.
Klamax mı? Klavina. Tamam. Şurayı bir dört gün sonra falan alacağım.
O kendisi düşmez değil mi?
Tamam.
Düşmez. Bitti.
Yani çok beklersek düşer ama beklemeyelim. İrite etmeyelim.
Çok şükür. Eline koluna sağlık.
Tamam. Gayet güzel kaynamış. Hiç enfeksiyon yok, bir şey yok. Gayet. İşte ne oldu? Ha? Ne yaptık sana?
Kapatıyorum. Bitti.
Ha, kapat. Ne bu sevgisi?